Bir gün kapı ziliniz çalar ve bir postacı size imzalamanız gereken bir zarf getirirse aman dikkatli olun diyelim. Çünkü sizin hayatınızı karartabilecek bir şey olabilir bu. Bunun ismi ise ilamsız icra takibi.
Gelen tebligatı ya bunun benimle alakası yok, ne olacak ki deyip köşeye atıyor ve yedi gün geçiyor.
O kurbanlardan biri kendini tüketicilerin sorunlarını çözmeye adayan TÜSODER Başkanı Aydın Ağaoğlu. Adına yapılan icra takibi eski adresine gönderildi. Haberi olmadığı için itiraz da edemedi. Durup dururken olmayan borç yükünün altına girdi.
Benim eski adresime bir tebligat gitmiş. Birisi imzalamış, tanımadığım birisi. Benim haberim olmadığı için borç kesinleşmiş. Benim gayrimenkullerime, e, araçlarıma haciz konulmuş. Aracın satış ve devri yapılmıştı.
yedi gün içinde itiraz edilmezse borç kabul edilmiş sayılıyor. Ağaoğlu'nun başına da bu geldi. Çünkü tebliğden haberi yoktu. Sebepsiz yere otomobilinden oldu.
Yaklaşık yetmiş seksen bin liralık bir aracım gitti.
İlamsız icra takibine düşen ve binlerce lirasını kaybeden mağdurların ortak yönü gelen kağıtları önemsememeleri. Uzmanlara göre gelen zarfın üzerindeki tarihi yedi gün bile geçirmeden itiraz etmekte fayda var.
Ellerine gelen, özellikle resmi mercilerden gelen evrakları ciddiye alsınlar.
Ve adres değişikliği. İkamet değiştirip bildirmeyenler de tehlike altında. Çünkü eski evlerine gidecek tebligat hayatlarını karartabilir.
Oturdukları adresleri